Yaklaşık bir nokta dört milyar nüfusuyla dünyanın en kalabalık ikinci, dokuz nokta altı milyon kilometre kare ile kara alanı bakımından üçüncü en büyük, toplam alan açısındansa üçüncü en büyük ülkesidir. yirmi iki eyalet, beş özerk bölge, dört doğrudan yönetilen şehir ve Hong Kong ile Macao özel idari bölgesine egemendir ve Tayvan üzerinde egemenlik talebinde bulunmaktadır. Çin, Kuzey Çin Ovası'ndaki verimli Sarı Irmak Havzası'nda dünyanın ilk uygarlıklarından biri olarak ortaya çıktı. Çin Halk Cumhuriyeti, Çin Komünist Partisi tarafından yönetilen üniter ve tek parti rejimine sahip sosyalist cumhuriyettir. Çin, dünyanın en uzun kara sınırına sahip ülkedir. Çin'in on dört farklı ülke ile sınırı vardır. Çin'in yüz ölçümü dokuz nokta altı milyon kilometre karedir. Yani Türkiye'den yaklaşık olarak on iki kat daha büyüktür. Çin'de yüzden fazla şehrin nüfusu bir milyondan fazladır. Dünyanın en kalabalık yirmi şehri listesinde beş adet Çin şehri bulunmaktadır. Dünya nüfusunun yüzde on sekiz nokta kırk biri Çinlidir. Çin'de her dakika ortalama otuz dört çocuk doğmaktadır. bin dokuz yüz seksen ve iki bin on beş arası Shenzhen nüfusu elli sekiz binden on nokta yedi milyona çıkmıştır. Dünyanın en yüksek ve en düşük üçüncü noktası Çin'de bulunmaktadır. Everest Dağı deniz seviyesinden yirmi dokuz bin fit ve Turpan Havzası eksi beş yüz beş fittir. iki bin on bir ile iki bin on üç arası Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nin yirminci yüzyıl boyunca toplam kullandığından daha çok çimento kullanmıştır. Çin'de her beş günde bir gökdelen inşa edilmektedir. Dünyanın en yüksek on binası listesinde Çin ikinci, dördüncü, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu sıralarını kapmıştır. Çin'in demiryolu dünyanın etrafında iki defa dolanabilirdi. Dünyanın kırk bir bin iki yüz yirmi iki kilometrelik hızlı tren raylarının yirmi altı bin sekiz yüz altmış dokuz kilometresi Çin'dedir. Bu da toplam hızlı tren raylarının yüzde altmış beşine denk geliyor. Çin'in Japonya'dan on kat fazla hızlı tren rayı vardır. Çin Halk Cumhuriyeti topraklarında şu ana kadar satılmış en pahalı ev bir milyon yuan değerindedir. Yani sekiz yüz elli milyon Türk lirası. Çin'de yaz, kış saati uygulaması yoktur.
Çin'de beş farklı saat diliminin bulunmasına rağmen her yerde ortak Pekin saati kullanılır. Çin'in kendisine has takvimi vardır. Geleneksel Çin takvimi ay-güneş takvimidir ve yılları, ayları ve günleri astronomik olaylara göre hesaplamaktadır. Günümüzde Çin'de her ne kadar miladi takvim kullanılsa da bayramlar ve tatiller geleneksel Çin takvimine dayanmaktadır. Bahar bayramında dünyanın en büyük insan göçü yaşanır. Yaklaşık üç milyar insan yirmi bir Ocak ile bir Mart arasında geziler ayarlamaktadır. Dünyadaki domuzların yarısı Çin'dedir. Çinliler yılda ortalama yetmiş dört milyon ton et tüketmektedir. Çin'de her yıl kırk beş milyar yemek çubuğu kullanmaktadır. Çin'de yaklaşık dört bin altı yüz alışveriş merkezi bulunmaktadır. Kulağa az gelebilir fakat dünyadaki toplam alışveriş merkezlerinin yarısı Çin'de bulunmaktadır. Her beş haftada dokuz bin beş yüz yeni üretilmiş elektrikli otobüs Çin yollarında hizmet vermeye başlamaktadır. Çin, dünyanın en büyük bira pazarına sahiptir. Çin'de yıllık kırk beş nokta yedi milyar litre bira tüketilmektedir. Bu miktar Amerika'dan iki kat, Almanya'dan ise beş kat fazladır. Dünyadaki altmış milyon para ve pul koleksiyoncularının yirmi milyonu Çinlidir. Tuvalet kağıdı Çin'de icat edilmiştir. Fakat ilk zamanlarda sadece imparatorun kullanımı içindi. Dondurma Çin'de bulunmuştur. Milattan önce iki yüzüncü yılına dayanmaktadır. Ünlü İpek Yolu ismini Çin'de üretilen ipekten almıştır. İpek, milattan önce iki bin altı yüz doksan altı yılında bulunmuştur. İpek o kadar değerliydi ki üretim sırrını açıklayan ya da ipek böceği çalan insanlar idam cezasına çarptırılıyordu. Dünyanın en korkunç depremi bin beş yüz elli altıda Çin'i sarsarak sekiz yüz otuz bin kişinin ölümüne sebep olmuştur. on dokuzuncu yüzyılda Çin, çiçekli topraklar diye tanınmaktaydı. Bunun sebebi ise basit bir çeviri hatasıydı. iki bin sekiz Pekin Olimpiyatları dünya tarihinin en pahalı olimpiyat oyunlarıdır. Yaklaşık maliyeti on dokuz nokta otuz dört milyar yuandır. Çayın tarihi beş bin öncesine yani antik Çin medeniyetine dayanmaktadır. iki bin on altı Rio Olimpiyatlarında Çin her masa tenisi etkinliğinde altın madalya almıştır. Çin'de elli altı farklı etnik grup bulunmaktadır. Nüfusun yüzde elli ikisi kendisini dindar diye tanımlamamaktadır.
Beyaz yas rengidir. Bu yüzden cenazelerde ölümü simgelediği için hep beyaz giyilir. Kırmızı mutluluğun sembolüdür. Bu yüzden düğünlerde kırmızı giyilir. Dört rakamının telaffuzu ölüm kelimesinin telaffuzuna benzer. Bu yüzden binaların katları numaralandırırken dördüncü kat atlanmaktadır. Nüfusun yüzde seksen beşi aynı yüz ismi paylaşmaktadır. iki bin on üçte kabul edilen bir kanuna göre anne babası altmış yaş üzeri olan çocuklar onları ziyaret etmek zorundadır. Şimdiye kadar kimse bu kanundan yargılanmadı. Tüm pandalar Çin'e aittir. Çin dışındaki pandalar Çin'den ödünç alınmış sayılmaktadır. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Google ve daha birçok internet sitesi Çin'de yasaktır. Çin Seddi'nin inşaatı yirmi iki yüzyıl sürmüştür. Çin videomun sonuna geldik. Bu tarzda daha fazla içerik için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.